Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni görüntülerle yeniden sizlerleyim. Bugün de sizlere daha bir yeni video paylaşmak istedim. Güzelim Birce Akalay arkadaşının düğününden daha bir yeni paylaşımlarını yaptı. Bu keyifli paylaşımları sizler için kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.